Küçük bir parçayla başlıyor her şey. Mozaiklerden bahsediyorum. Aslında bize ne çok benziyorlar, değil mi? Hayatta her şey birbirini tamamlar. İnsanlar ve hayaller birleştiğinde büyük değişimler yaşanır. Bu akış sürüp giderken eksik kalanları tamamlamayı seviyorum. Bu benim işim. Yarım kalan bir hikayeyi tamamlamak için yola çıktım. Modern zamanların gücü, geçmişin estetiğiyle birleştiğinde ortaya nasıl bir tablo çıkar diye düşündüm. Hangi yöne dönsem, hangi ifadeyi kaydetsem bambaşka bir eser çıktı karşıma. İfadelerimiz de parmak izlerimiz gibi. Benzersiz. Her birimiz dünyayı farklı bir açıdan görüyoruz. Ve bu bana anlaşmazlık gibi gelmiyor. Sadece gizemli. Tıpkı Çingene kızının bakışları gibi. Onu bu kadar şaşırtan şey neydi? Bu sır asla gün yüzüne çıkmayacak. Korkmuş muydu yoksa mutlu mu? Ama artık şunu anladım. Her gülüş farklı. Her hüzün sahibine özel. Belki de artık yeni şeyler konuşmak lazım.